Ülkemizdeki en büyük sorun derin ekonomik kriz ve devamında gelen pandemi sürecidir. Bu süreçte toplumun birçok kesimi kendi kaderiyle baş başa bırakılmıştır. Servisçiler, kantinciler, lokantalar, kahvehaneler, berberler, kuaförler, kafe ve çay ocakları, düğün salonu, çiçekçiler, terziler, müzisyenlerimiz, ücretli öğretmenler ne yapıyor haberiniz var mı? Bu insanlar yaklaşık bir yıldır işsiz ve açsız. Kapılarını çalan yok. Elektrik, su, doğalgaz faturaları el yakıyor. Bu insanların sizin gözünüzde kamu ihalelerini alıp servetlerine servet katan müteahhitler kadar değeri yok. Sizlere seçim bölgem Kırıkkale'den de birkaç örnek vermek istiyorum. iki bin yılında nüfusu üç yüz seksen bin olan Kırıkkale on sekiz yıllık AK Parti iktidarı sonunda yüz bin nüfus kaybetti ve nüfusu iki yüz seksen binin altına düştü. Yani son yirmi yılda şehrin yüzde yirmi beşi şehri terk etti. Kayıtlı işsiz sayısı Kırıkkale'de on üç binin üzerinde. Birçoğu üniversite mezunu. Bir dönemin sanayi kenti artık işsiz gençlerin iş bulma ümidini kaybettiği, anaların babaların gurbet yolu beklediği bir emekli kenti. Büyükşehir Belediye Kanunu'nda yaptığınız değişiklikle en çok Kırıkkale'ye zarar verdi. Bakın Karaahmetli, Koçubaba, Kulaksız, Büyük Avşar, Büyük Yağlı, Konur, Köprüköy, Cerit Muminli, Hamzalı, Güzelyurt, Irmak, Kılıçlar, Hasan Dede ve Ahılı beldelerini kapattınız. Belediyelerin kapanması ile bu kasabalar artık kaderine terk edilmiş köy durumunda. Belediyelerle birlikte buradaki okulları ve sağlık ocaklarını da kapattınız. Bu ülkede iyi olan ne varsa aslında onu yok ettiniz. Kırıkkale'nin Türkiye ekonomisindeki yeri her yıl geriye gitti. Bakın sadece Ankara'da yaşayan Kırıkkaleli sayısı iki yüz üç bin. Eski sanayi sitesinde, yeni sanayi sitesinde birçok işletme iflas etti ya da kapatıldı. Aileden esnaf olan, şehrin son kırk yılına damga vuran esnaflarımız haciz tehdidiyle karşı karşıya. Dükkanlar kapalı, esnaf perişan. Kırıkkale esnafı aya gitmeyi bırakın da bize destek olun, ekmek teknemizi kaybetmeyelim diyor. Yandaş kanallarda propaganda malzemesi yaptığınız kira yardımı da Kırıkkale'ye ulaşmadı. Birçok esnafımız gecikmiş kredi ödemeleri ve icralar yüzünden yeniden kredi alamıyor. Bununla ilgili esnafımız acilen bir sicil affı bekliyor. Esnafın S G K, Bağkur primleri pandemiye rağmen işliyor. Hiç olmazsa salgın ortamında bu primleri almayalım diyen de yok. Bakın Kırıkkale'de bir esnaf ne diyor? Ben geçmediğim Osman Gazi Köprüsü'nden ya da hayatımda gitmediğim üçüncü Havalimanı'nın garanti parasını ödemek istemiyorum. İş, aş, ekmek istiyorum diyor. Bakın size bir resim göstereceğim. Burası ülkemizin en gözde kayak merkezlerinden birinin bulunduğu yer. Hafta sonu kişi başı konaklama bedeli bin beş yüz liranın üzerinde. İki gün dört kişilik bir ailenin tatil masrafı on beş bin liraya yaklaşıyor. Koronavirüs tedbirleri sebebiyle birçok işletme kapalı olmasına rağmen paranız varsa pek çok yerde müzik eşliğinde sosyal mesafe kurallarına uymadan tatil yapabilir, kayağa gidebilirsiniz. Hiçbir engel yok. Ama Kırıkkale'de Çarşamba Pazarı'nda, Atatürk Bulvarı'nda, Menderes Caddesi'nde küçük bir köfteci dükkanınız varsa ya da Yahşihan Yenişehir'de beş on metrekarelik küçük bir dükkanınız varsa, çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını kazanmaya çalışıyorsanız hafta sonu iş yerinizi açamazsınız. Neden? Çünkü pandemi var. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamaları var. Dükkanınızı açarsanız Cezası var. İşte bu çifte standart iktidarınızın küçük esnafa bakışını en iyi şekilde ortaya koyuyor. Bakın yine başka bir Kırıkkale tablosu. Bir emekli amcamız diyor ki en son iki bin iki yüz lira maaş aldım. Aynı gün sekiz yüz lirasını ev kirası olarak gönderdim. Elektrik faturası yüz seksen üç lira. Yatmadan önce doğalgazımı kapatıyorum. Çoğu zaman da evde battaniyeyle oturuyorum. Buna rağmen gelen doğalgaz faturası dört yüz lira. Ne yiyip ne içeceğim bilmiyorum. Ay sonuna kadar açım diyor. Vatandaş beş kilo ayçiçek yağını seksen liradan, bir koli yumurtayı otuz liradan, bir kilo peyniri elli liradan almaya çalışıyor. Çiftçimiz bir ton gübreyi üç bin yüz liraya, hayvancımız bir torba yemi yüz otuz liradan almaya çalışıyor. Tüm bu sorunları çözmesi gereken iktidarınız ortalıkta gözükmüyor. Açım diyen vatandaşa da al o zaman keyif çayı iç demek de size yakışıyor. O da yetmiyor, aya gideceğiz diyorsunuz. Yandaş medya da aydaki yeraltı zenginliklerinden bahsediyor. Ne anlatırsanız anlatın. Vatandaşın derdi yoksulluk, açlık. Çünkü halktan koptunuz, gerçekleri görmüyorsunuz.